Herkese selam millet, ben Hasan Montana ve bu videoda dostlar yüzde iki yüz patlayacak altcoin'lerden bahsedeceğim. Bu videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın dostlar. Şimdi hemen hızlıca bakın grafikleri açıyorum. İlk bahsedeceğim coin dostlar Linea projesi. Bakın Linea projesi dört yüz üç milyon lira market değeri var. Hani bu piyasa değeri var ya, bunun piyasa değeri, market değeri daha doğrusu bir nokta sekiz milyar dolar market değerine ulaşabilir ve yeni listelenmiş bir proje dostlar. Hani bunda yeni bir hype gözlemleyebiliriz. Ben diğer önceki videolarda Linea'dan da bahsetmiştim dostlar sizlere, bakın. Zaten bir kırılım artık bence gelmesi söz konusu bence bu coin'in dostlar. Hani görüyorsunuz artık yukarı yönlü bir yükseliş bence gelecektir dostlar. Tabi bu yukarı yükseliş dostlar ilk etapta şu seviyeyi kırması gerekiyor. Bakın buradaki bir direnç noktası, noktamız var. Bu direnci kırması gerekiyor. Ardından dostlar burayı kırdıktan sonra günlük kapanış yaptıktan sonra zaten artık yeni grafikler çizmek için yeni yükseltiler yapar ve buradan dostlar artık bu iş kopabilir yani. Yani buradan yüzde yirmi sekizlik yükseliş ardından ufak bir kırılımla beraber daha da e, yükseltebilirler dostlar. Yani bu fiyatı sekiz sente kadar atabilirler. Haberiniz olsun dostlar. Bakın Linea projesinde sekiz sentler gelebilir. Ve dostlar şey diyeceğim. Bakın bu video bittiğinde mutlaka videonun açıklama kısmından Telegram sayfama mutlaka gelin, katılın dostlarım. Çünkü burada sizler için altcoin'ler paylaşıyorum, analizler paylaşıyorum. Bakın L A projesi paylaştık. yüzde yetmiş Upbit borsa listelenmesiyle güzel gitti mesela. on beş saatte oldu bunlar mesela, bakın on beş saatte. Dün yayınladım mesela Kriptosum kanalımda on beş saatte çok güzel gitti mesela L A projesi. Görüyorsunuz mesela bakın. Abi bak olmuş yani. İkinci proje dostlar Memes coin'lerden Turbo. Bakın Turbo'yu çoğu insan küçümsüyor. Neden küçümsüyor? E, market değeri düşük. Evet, market değeri düşük bu. Bu aslında bizim için bir avantaj. Diğer Shiba, Doge, işte Pengu olsun, onlara göre bir avantaj aslında. Yani coin aslında şuralardayken mesela bakın iki bin yirmi dört yılında bedava, bedavaymış. Şu anda hala yükselen potansiyeli var. Yani bu piyasaların dostlar hani üç milyar dolara bir piyasaları yapabilir mesela. Bundan güzel hacim geldi dostlar, bence gelecektir. Hani bundan da şu eski zirvesini bakın. Görüyorsunuz şu eski zirvesini dostlar bence görecektir. Haberiniz olsun yani bu zaten artık e, Turbo'dan da yeni çıkışlar geliyor. Yeni çıkışlar geliyor dostlarım. Hani bakın artık bir kırılım söz konusu. Bunu da söylemiş bulunduk dostlarım. Şimdi son projesi proje Sei Network. Bakın Sei Network şu anda da yükseliyor. Az önce ben video çekmeden önce, tam başlamadan önce dostlar, video başlamadan önce fiyat tam şu kısımlarda bir yerlerdeydi yani. Hemen bakın bayağı iyi gitmiş. Şimdi Sei Network dostlar marketleri evet biraz yüksek. Biraz yüksek Sei'nin.
Evet, yüksek olabilir. Layer bir projesi. Ve hani şunu söyleyeceğim, çoğu yatırımcı portföyde var zaten bayağı yani. Bu proje dostlar bence kolay kolay çökmez, zaten yine zirvesini yapar. Bir Sui Network olabilir mi diyeceğiz şimdi mesela. Bir Sui Network olabilir mi? Düşünelim mesela Sui'nin mesela market değeri şu an bunun iki ise onun bakın on dört, yani yedi kat yükseldi düşün bakın. yedi kat yükseldiğini düşünün. Şu anki fiyat o zaman ne yapar? Sei Network'ün fiyatı. Hadi yedi kat yükselmese beş kat yükselse e, Sei Network'ün fiyatı on milyar dolar, yani bir buçuk dolara kadar yükselebilir arkadaşlar. beş x'te yani fıstık yani. beş x'te kim veriyor? beş kat yükseliş arkadaşlar. Yani devasa yükseliş bu olacak bence. Haberiniz olsun yani. Bu artık yeni Megaboğa'nın yıldızı da olabilir. Ee, bunlardan bahsettik dostlarım. Ve dostlarım şey diyeceğim, BingX borsası kullanmıyorsanız benim referans linkimden gidip kayıt olabilirsiniz. Burada ödüller paylaşılıyor, bonuslar var. Ee, kullanmıyorsanız mutlaka mutlaka gidin kullanın dostlar. Bakın mutlaka kullanın. BingX neden diyorum? İşlem ücretleri şu an çok çok düşük dostlar. M X C'nin biraz daha fazla. M X C artık ben kullanmamaya başladım yani. Artık kullanmıyorum neredeyse. Artık BingX kullanıyorum. Ee, BingX'i mutlaka kullanın yani dostlar. Buradaki coinler sizin için çok çok iyi. Hem hacimleri de güzel, yüksek. Yani hacim sıkıntısında slippage, şuradaki defterdeki slippage sıkıntısı falan M X C'ye göre çok iyi dostlar yani şey olarak yani çok avantajlı yani burası daha iyi yani aradaki boşluk yok yani. Ee, bunları söyleyebilirim dostlar. Ee, başka bir şey demiyorum. Kendinize iyi bakın. Bu video bu kadardı. Mutlaka mutlaka Telegram sayfasına gelmeyi, katılmayı unutmayınız. Şu an beş yüz kırk bir kişiyiz. altı yüze kadar gidiyoruz bakalım. Hedefimiz zaten on bin kişiyi görmek. Ee, hepinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Bay bay.